Herkese merhaba sevgili izleyiciler. Haftanın son işlem gününde yine birlikteyiz. Dün Merkez Bankası'nın faiz kararını ve raporunu yorumlamıştık. Bugün de artık Merkez Bankası'nın faiz kararı ile ilgili dışarıdan da raporlar gelmeye başladı. Bunlardan birisi de Goldman Sachs. Gerçekten bana göre akıllara ziyan açıklamaları var ama Bayram Bey ne diyecek ona bakacağız. Aslında daha konuşulacak pek çok şey de var. Merhaba Bayram Bey.
Merhaba Ebru Hanım.
Akıllara ziyan dedim. Şöyle diyor, e, Goldman Sachs bir rapor yayınlamış. E, hem Merkez Bankası'nın faiz kararını değerlendiriyor. E, sene sonu içinde e, TÜFE enflasyon beklentisini Merkez Bankası'nın tahmininin de altında e, açıkladı. E, yüzde otuz olarak değerlendiriyor. Hem kurum daha sonra daha da şaşırtıcı şeyler açıklamış. E, bugünden sene sonuna kadar Merkez Bankası'nın şu anda eksi elli dört milyar olan e, swap hariç net rezervlerinin artıya dönmesini bekliyormuş. Artı, yani eksi elli dörtten artıya çıkacak yıl sonuna kadar diyor. Ne diyeceksiniz? Ben akla ziyan dedim ama siz nasıl yorumlarsınız bilemedim.
Ee, akla ziyan değil, kendi içinde bir mantığı var. Nasıl bir mantığı var? Ee, Türkiye'de para piyasalarında çok büyük bir manipülasyona hazırlanıyor Goldman Sachs belli ki. Şimdi bunun dünyada kime sorarsanız sorun, iktisat birden, hatta bir bakkaldan e, çıkın en önemli iktisatçıya kadar sorun, bunun mümkün olmayacağını size söyler. Kağıt üzerinde mümkün görünüyordur. Şimdi uygulama başka bir şeydir. Uygulama yani ilmek ilmek örmek demek. Uygulama geldiği zaman bunun tutması mümkün değil. Şimdi bunun ne mantığı vardır? Der ki Goldman Sachs, aa, biz Türkiye'de bonolarda ve hisse senetlerinde şiştik. Evet. Şimdi halk döviz satsın. Borsaya bonoya gelsin. Biz orada çakıp çıkalım.
Hmm.
Bu halkı soymak demek. Tamam. Goldman Sachs'ın yaptığı bu olay tamamen yanlış ve manipülasyon kokuyor. Buna manipülasyon soruşturması Türkiye'nin açması lazım. Manipülasyonun ağ babası bu. Merkez Bankası'na bakın, piyasada yüzde ellinin altında enflasyon bekleyen hiç kimse yok Türkiye için. Minimum yüzde elli. Peki sen Merkez Bankası'nın bile altını nasıl indiriyorsun? yüzde otuza. Enflasyonu yüzde yetmiş beş ile seksen aralığından yüzde otuza nasıl indireceksin? Mantığı var mı? Yok. Bu tamamen manipülatif bir rapor. Ben olsam Merkez Bankası'nın yerinde veya başka mali kurumların yerinde ve S P K'nın yerinde manipülasyon soruşturması açarım.
Ha, yapabilirler mi? Yapamazlar. Niye? Çünkü Goldman Sachs en çok Türkiye'nin dış borçlanmasına aracılık eden kurumlardan biri. Dört kurumdan biri. Edemezler ama iyi de halkını soydurmayın ya. Şimdi bu türlü bu yayını da diğer bazı yayın organları bunun peşine kaçırırsa halkı yanıltacaksınız. Yani halk çıkacak şimdi ne olacak? Enflasyon çok düşecek, kur artmayacak. Zaten Merkez Bankası da ne dedi? Ben dedi kuru enflasyon altında artıracağım. Yani kurdan, dövizden kimse para kazanamayacak dedi.
Evet.
Dünkü raporunda öyleydi. Şimdi buna biraz örtüşüyor. Ama tam örtüşmüyor. Diyor ki dövizlerinizi satın. Evet, borsa, borsaya girin, e, hisse senetlerine girin, tahvillere girin. Ben de elimdeki malı size yüksek fiyattan boşaltayım. Ben rahatlayayım. Böyle bir hayat yok. Çok neti bu. Burada ben size enflasyonun düşmeyeceğinin bir kanıtını göstereyim. Şimdi bugün Ali Ekber Yıldırım Türkiye'deki gerçekten buna yaklaşık otuz altı otuz yedi senesini verdi. Tarım sektörünü, hayvancılığı çok, çok iyi bir yazardı.
En iyi tarım yazar, yazarıdır, evet.
Benim de geçmişte meslek arkadaşım altı yedi sene biz beraber çalıştık. Ben üniversitede okurken, ben gazetecilik yaparken. Bugün çok güzel bir haber derlemiş. Tamam mı? Diyor ki şu an kesimhanelerde, yani Ulusal Kırmızı Et Konseyi var. O konseyden aldığı verileri paylaşıyor. Şu an diyor ki kesimhanelerde üç yüz liranın altında karkas et yok. Karkas ne demek? Hayvanın derisini çıkardın, iç organları çıkardın, kalanı karkası daha ayrıştırmadın et.
Hı hı.
üç yüz lira yok. Kuzu karkas ise dört yüz liranın altında yok. Kuzu karkası ise. Bu nerede? Kıyma o zaman ne oluyor? Kuzu, kuzu, kuzu karka, e, dana karkası zaman beş yüz lira civarında, altı yüz lira civarında kıymanın olması gerekiyor.
Evet.
Şimdi yükselecek. Baktığımız zaman
Et fiyatları da zaten bir haftada yüzde altı artmış yani o da onun göstergesi.
evet, bir haftada yüzde altmış yine Ulusal Kırmızı Et Konseyi'nin raporuna göre bir aylık kırmızı etteki artış fiyatı, fiyat artış oranı yüzde on beş nokta üç bitti. Sen şimdi enflasyon nasıl otuz diyorsun ya? Nasıl otuz diyorsun? Şimdi bunun mantığı var mı? Aktaş bir taraf var mı? Bu tamamen manipülasyon. Başka bir şey değil. Artık nasıl olsa Türkiye o kadar dış borca muhtaç ki, bize muhtaç ki, abi istediğiniz manipülasyon yaparız, Türkiye'de soruşturma, soruşturma açamaz. Sen bu raporu git İngiltere'de, Almanya'da, Amerika'da, Japonya'da yayınla bakalım başına neler geliyor. Hadi yayınlasana. Öyle bir şey yok. Ama Türkiye neye benziyor biliyor musun? bin sekiz yüz ellilerde, bin sekiz yüz elli dörtte eğer hafızam hatırlamıyorsa Osmanlı'nın ilk Londra'dan aldığı borç. Sonra bin sekiz yüz yetmiş dörtte artık ödeyemiyor, iflas durumuna geliyor. Bankerler diledikleri gibi oynuyorlar. Şimdi bu da o, o hale gelmeye başladı.
Anlatabiliyor muyum? Bu o, şimdi ekonomi o hale getirmeye başladı. O kadar dış paraya, dış kaynağa ihtiyacı var ki enflasyon o kadar patlıyor ki ve savurganlığın o kadar yüksek oranlarda devam ediyor ki devlet olarak ya da ekonomi yönetimi olarak, devlet demeyelim.
Evet.
Bunlara muhtaç hale geliyorsun. Kimse soruşturma açmıyorsun. Böyle bir şey olabilir mi? Bir yönetim kendi halkını soydurur mu? İşte bu rapor soyguna ortam hazırlayın bize diyor. Mesaj veriyor. Bu yanlış.
Evet.
Aman ha, kimse onun aklına takılmasın.
Evet. Evet. Peki, e, dışarıdan yatırımcı e, gelmesinin önemli şartlarından birisi de bu gri listeden çıkıyor olmamızdı. Mali Eylem Görev Gücü e, yirmi, yani bir toplantı yaptı. Gri listeden çıkmaya hak kazandığımız yönündeki pozitif görüş açıklamasını bekliyor. Bugün Türkiye saatiyle Paris'teki O E C D binasından açıklama gelecek. E, ne dersiniz? Yani gri listeden çıkar mıyız? Çıkarsak ne değil?
Bana göre zor. Çıkma imkansız ama bana göre zor. Niye? Geçen hafta bir e, haber yayınlandı bizim Türkiye'de gazetelerde, Avrupa'da da yayınlandı. Muhtemelen oradan alıntı, alıntılanmış çünkü. E, orada Interpol Türkiye'yi Interpol yayın sisteminden veya ağ sisteminden çıkaracak şekilde bir haber yayınlandı. Ve buna kimse itiraz etmedi. Eğer bu haber doğruysa gri listeden çıkamazsınız. Çünkü Interpol diyor ki bizim verilerimizi Türkiye doğru kullanmıyor. Olumsuz kullanıyor diyor. Ya da kötü kullanıyor diyor. Veya kötü amaçla kullanıyor diyor. Eğer o haber doğruysa. E peki bu haber şu ana kadar yayınlanmadı Türkiye'de. Yani ee, yok ya böyle bir şey yok denmedi. Peki böyle bir ortamda F A K neden sizi çıkarsın? Neden çıkarsın?
Evet, bugün akşam, evet, bugün akşam belli olacak.
<laughs> Yani
Beklentiler o yönde ama beklentiler gerçekleşecek mi?
İnşallah çıkar. Çok isterim çıkmamızı.
Bilmiyoruz tabii.
Bakın bizim çok lehimize.
Tabii ki.
Bankacılık sistemimize, finansal para transfer sistemimiz için çok önemli. Anlatabiliyor muyum?
Evet.
Güven için çok önemli. Keşke çıkabilsek. Ama böyle bir şey varken çıkabilir miyiz? Umarım çıkarız.
Evet.
Yani olumsuz konuşmak istemiyorum ama ben yatırımcı olsam bu habere yatırım yapmam.
Anlaşıldı.
<laughs>
Peki, bankacılık sistemi demişken o zaman biraz da kredi kartlarına gelelim. Ee, bazı bankalar business kredi kartı, yani ticari kredi kartlarındaki müşterilerine asgari ödeme tutarı yüzde elli oldu diye mesaj göndermeye başlamış. E tabii biz de burada yayınlarımızda sürekli konuşuyoruz. Hadi vatandaş kredi kartıyla yaşıyor, ekmeği bile kredi kartıyla alıyor diye. E, bu oran normal kredi kartlarında başlayabilir mi diye de şimdi bir endişe var. Ne dersiniz? yüzde elli asgari ödeme tutarı bizim kullandığımız kartlar için de geçerli olur mu?
Ee, şu an olacağını sanmıyorum. Zaten kademeli bir şey var. yüzde kırka kadar çıktı işte belli kademenin elli bin liranın üzerindeyse zaten yüzde kırkını ödüyorsunuz. Bir on puan da artırırlar mı? Artırırlar. Artırabilirler ama bunu kademelendirmeniz lazım. Mesela diyelim ki elli bin liraya kadar yüzde yirmi beşini ödeyeceksin.
Hı hı.
İşte yetmiş bin liraya kadar yüzde seksenini ödeyeceksin. Yani, ee, ben, pardon yüzde ellisini ödeyeceksin. Onun üzerine yüz bin lira olursa da yüzde yetmiş beş falan ödeyeceksin. yetmiş gibi, altmış beş gibi bir rakam belirlersin. Bunun bir katkısı olur mu? Olur. Niye olur? En üst kademedekilere yapmamış olursun. Ee, imkanlar biraz yüzde on da olsa bir tasarruf yapmalarına ortam hazırlamış olursun. Çünkü Türkiye'deki enflasyonu körükleyen yüz bin liranın üzerinde limit olan kartlar. Yani bir yüzde yedi sekiz kademe tabaka var ya, onun yaptığı. Yoksa sade vatandaşın dar gelirlerinin kredi kartı yirmi beş otuz bin lira limiti olan, elli bin lira limiti olanların şeyi değil.
Evet.
Ee, enflasyona yok. Çok açık söyleyeyim. Yok yani.
Evet.
Yapacak yok. Dolayısıyla onu yapabilirler mi? Yaparlar. Umarım herkese yapmazlar bunu. Yani yüz bin lira üzerindeki kredi kartları için yapsınlar. Buna hiçbir şey diyecek hiçbir şey yok. Anlatabiliyor muyum? Ama alttakiler yapmamaları lazım.
Evet. Eee, aslında sizin, eee, çok uzun zamandır bir uyarınız vardı. Dayanıklı tüketim eşyaları alın, bu ürünleri, eee, kenara koyun diye. Eee, Ekonomist Barış Soydan da sizin kurduğunuz cümlelere yakın şeyler kurmuş. Kredi kartı borçlarınızı en kısa sürede ödeyin, dayanıklı tüketim eşyaları gibi ürünler almayı düşünenler de beklemeden alsınlar diyor. Aslında sizin uyarınız değil mi bu? Siz çok uzun süredir söylüyorsunuz.
Evet, çünkü enflasyon, e, şimdi Merkez Bankası ve Türkiye'de ekonomi yöneticileri bize sürekli dolara baktırıyor. Oysa bizim problemimiz enflasyonda, bunu defalarca anlattık. Enflasyonda fiyatların artışı demek. Fiyatların artışı kurdan çok yüksek olduğu için, Merkez Bankası kuru baskıladığı için kurdan para kazanmıyorsunuz. Paranızı korumanın tek yolu gerçekten akmayan, kokmayan mallara para yatırmak. Bundan sonrası için aynı değişen bir şey yok.
Evet.
Bundan sonrası daha da şey elzem. Çünkü, çünkü Nisan'dan itibaren faiz artışları gelecek. Faiz artışları beraber çok ciddi bir e, zam gelmek zorunda. Çünkü maliyetleri firmalar nasıl karşılayacak?
Evet.
Fiyatını artırarak karşılayacak. Başka şansı yok. Çünkü finansal maliyetleri artmış olacak firmaların. Bunu ne yapacak? Fiyatlara yansıtmak durumunda kalacak. O zaman şu ankinden çok daha yüksek fiyatla karşı karşıya kalacaksın. Zaten Merkez Bankası Mayıs ayı için yüzde yetmişin üzerinde bir enflasyon beklentisini de bu gösteriyor. Tamam, bu kanıtı.
Evet.
Dolayısıyla Mayıs, Nisan ayına kadar, yani otuz bir Mart'a kadar, yerel seçim öncesine kadar Türkiye'de dayanıklı tüketim mallarındaki şeylerinizi alın, ihtiyaçlarınızı alın. Akmayan, kokmayan, özellikle gıda, zorunlu olmayan ihtiyaçlarınızı almayın. Bir iki sene, iki buçuk sene erteleyeceksiniz.
Hı hı.
Yapacak bir şey yok. Bu acı reçeteyi içeceğiz. Hani enflasyon yüzde elliye düştü diyelim, yetmiş beşlerden de çok mutlu olacağız. Hayır. Çok mutlu olmayacağız. Çünkü bu sefer gelirlerimiz düşmeye başlayacak.
Evet.
Ha, her halükarda. Bir tarafta paramız var, mal alamıyoruz şu an. Fiyatlar öyle yükseliyor ki mal alamıyoruz. Ve diğer taraftan enflasyon artışı, fiyatların artışı yavaşlıyor ama senin gelirin düşmeye başlıyor. Çünkü bunun getireceği işsizlik olacak. Çok ciddi anlamda işsizlik olacak.
Evet.
E, fiyatlar istendiği kadar düşemeyecek. Finansal maliyetler artacak. Kredi kartlarının komisyonları çok artacaktır şeyden sonra, seçimlerden sonra. Onu söyleyeyim. Çok artacaktır komisyonları.
Evet.
Orada da çok ciddi maliyetler binecek. Onun için Barış Soydan'ın oradaki söylediği doğru. Kredi kartlarınızı olabildiğince şeyini ödeyin diyor.
Borçları.
Ee, borçlarını ödeyin. Limitlerinize, line'larınızı açın. Borçlu da düşün çünkü çok faiz gelecek orada da. Yani sırf kredi faizleri yükselmeyecek. Bu da bir kredi. Kredi kartı kullandığın da bir kredi olduğu için onun da faizi yükselecek. Tüketici kredileri faizi yükselecek. Şu an seçim öncesinde yükseltmek istemiyorlar. Ama seçimden sonra oralarda çok ciddi faiz artışları gelecek.
Evet.
Dolayısıyla zorunlu ihtiyaçlarınızı bugünden karşılayın. Ee, sonra bir buçuk iki sene gıda ihtiyacınız dışındaki her şeyi erteleyeceksiniz.
Evet, peki son olarak kısaca, e, hani o bize baktırmaya çalıştıkları dolar var ya, biz de bakalım diyorum. Onunla ilgili ne söyleyeceksiniz?
Peki.
Dünden beri bayağı baskı yiyor gibi görünüyor.
Şimdi Ebru Hanım, dün değil birkaç günden beri sürekli baskı, sürekli, kur bir kere sürekli baskılanıyor.
Evet.
Ben, şu an Türkiye'de serbest piyasa kur belirlemesi yok. Kontrollü kur sistemi var. Tamam. Dolayısıyla yanlış nerede görürsünüz biliyor musunuz? Ben size somut bir örnek vereyim. Bakın şu grafiği görüyor musunuz? Bizi izleyenler, sevgili seyircilerimiz mutlaka görüyorlardır. Bu İsviçre para birimi frankla Türk lirası oynaklığını gösteriyor. Bak ne kadar ikisi birbirine yakın. Ne kadar istikrarlı paramız var değil mi?
Evet.
O kadar istikrarlı ki. Bak şu oynaklar gitmiş. İstikrar. Peki neyle sağlıyorsun bunu? Ya İsviçre frangıyla seninki bir olması mümkün mü? İsviçre'de enflasyon iki buçuklarda. Ve sendeki enflasyon kendi açıkladığı yüzde altmış beş. Peki yüzde altmış beşin enflasyonun olduğu ülkenin para birimiyle enflasyonu yüzde iki olan ülkenin para biriminin oynakla aynı olması mümkün mü?
Değil.
Değil. İşte mantık dışı burada başlıyor. Siz bunları yaptığınız sürece günlük oynamalarla ekonomi yönetmek kalktığı sürece batarsınız. İşte Türkiye'nin geldiği nokta da o. Şu an sabah otuz bir otuz sekizdi kur, Amerikan dolarının kuru serbest piyasada. Öyle bir derece ki otuz bir on yediye kadar düşürebildiler. Daha aşağıda gelmiyor.
Evet.
Çünkü o kadar talep var ki şu an. Hani onların şeyine, işte talebi durdurmanın yolu para satmak değil. Bunu anlamıyorlar. Eksi elli dörde çıktı şimdi daha da artacak.
Hani Merkez Bankası şeyi de hazinenin dövizi de kendi sahibi. Değil, senin dövizin değil hazinenin dövizi. Hazinenin çünkü bir sürü borcu var abi.
Evet.
Senin dövizin değil, sen kendi. Onun için eksi elli dört milyara çıktı. Açık. Daha da büyüyor. kırk dörtlerden geldi buraya. Daha da büyüyor. Çok tehlikeli yere doğru gitmeye başladı.
Evet.
Çok sıkıntılı yere doğru gitmeye başladı. Bir süre sonra müdahale edemeyeceksin.
O yüzden hepimiz hazineden daha zenginiz. Bir dolarımız bile varsa. Peki, çok teşekkür ediyorum.
Evet.
Bu haftayı böyle, e, kapatıyoruz. Bakalım pazartesi günü nelerle karşılaşacağız. Herkese iyi hafta sonları diliyorum. Pazartesi görüşmek üzere. Hoşça kalın.
İyi hafta sonları. Görüşmek üzere.